Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şenel Yücel. Bugün Emporio Armani bir gözlüğüm var. Bunu alalı iki sene oldu arkadaşlar. Türkiye'den aldım. Güzel para vermiştim buna. Arkadaşlar, gözlüğümün bu camı bundan bir ay önce izne gittim Antalya'da. Kumlu çantanın eş, kumlu eşya olan çantanın içine koyduğum için çizilmişti. Çok üzülmüştüm. Araştırma yaptım arkadaşlar. Diş macunu, karbonat vesaire bunun gibi bir sürü böyle hikayeler sunuyorlar. YouTube'da bir sürü videolar var saçma sapan. Bunların hiçbirine itibar etmeyin arkadaşlar. Bu videomda size gerçekten etkili olan bir şeyi anlatıyorum size. Çünkü ben buna nazaran bir şey bulamadım YouTube'da. Kendim araştıraraktan nasıl olur, nasıl gider diye. Arkadaşlar bir hatam oldu ama ben de bilmiyordum gerçekten etkili olup olmayacağını. Ee, öncesi sonrası videosu yapmayı unuttum. Ya da resim çekmeyi unuttum. Yani kusura bakmayın şimdiden. Ama gerçekten canı gönülden size etkili olduğunu söyleyebilirim. Hani deneyin arkadaşlar, bir şey kaybetmezsiniz. Ucuz. Yani olay bu arkadaşlar. Ben burada Bauhaus'tan aldım. Türkiye'de de var bunu. Ben Almanya'dayım arkadaşlar. Türkiye'de de var. Bakın camlar için arkadaşlar. Camlar için. İçinde böyle bir bezi var. Asıl ana madde bu zaten. Tüp. Arkadaşlar içinden iki tane bin beş yüz zımpara çıkıyor. Ben bu bardağa su koydum arkadaşlar. Zımparayı koydum içine. Bundan zımparaladım. Koydum içine, biraz ıslandı. Ondan sonra camı da ıslattım. Güzelce zımparaladım arkadaşlar. Çizik üzerindeki politayı komple yok ettim camı. Cam mat bir hal aldı. Ondan sonra bununla güzelce bu bezle yedirerekten güzelce böyle bayağı ovaladım. Yarım saat ovaladım arkadaşlar. Ondan sonra bezin temiz tarafıyla artık parlatma aşamasına geçtim. Bastıraraktan böyle hızlı hızlı güzelce parlattım. Arkadaşlar gözlüğümün camını size böyle takdim edeyim. Polariziyet arkadaşlar, o yüzden biraz hani şey görünebilir. Gözlüğümün camında bir tane çizik yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu taraftaki cama işlem yapılmadı. Farkındaysanız görüntü kalitesi aynı arkadaşlar. Bakın. Ben camı çıkarttım. Camı çıkartmak basit arkadaşlar. Ben camı çıkarttım. O şekilde masanın üzerinde buradan kendim yaptım arkadaşlar. Çözüm bu. Umarım bu videom açıklayıcı olur arkadaşlar. Hani ben üzülmüştüm. Gerçekten üzülmüştüm. Güzel para vermiştim bu gözlüğe ve doğru düzgün kullanamadım. Almanya'dayım. Burada düzgün güneşli hava yok. Türkiye'de kullanıyoruz.
Hani burada on dakika güneş olacak. Kullanacağım falan, kaldırıyoruz koyuyoruz bir kenara. Duruyordu dolapta. İzinde de çizdik, üzülmüştüm ama. Şimdi Allah'ın izniyle tekrar gözlüğüm geri geldi. Camlarını değiştirecektim. Bu ayın otuzunda izine gidiyorum arkadaşlar. Camları yenileyecektim. Dedim son bir şans. Böyle Bauhaus'a girdim. Araştırırken bunu buldum. Araba aksesuarlarının orada. Araba malzemelerinin orada. Aldım arkadaşlar. Ucuz bir şey. Şimdi fiyatını tam hatırlamıyorum. Herhalde üç beş lira bir şey. Gözlüğüm kurtuldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Umarım bu video size açıklayıcı olur. Yeterli olur. Hani beğenirseniz de bir like atmayı unutmayın. Hayırlı günler arkadaşlar.